Neredeydin?
Sana ne?
Ben Alpagu'ya Batuga'nın yerini söyleyince yeğenini kurtarmaya gittin.
Diyelim ki gittim. Ne yapacaksın?
Yılanın başını küçük ezmek gerekir. Annesini anlamasın.
Git kendini ezecek başka yılan bul Balamir. Benim yavru kurduma ilişme.
Yavru kurt mu? Eksikliği ne zaman kurt oldu?
Ne zaman kurt oldu onu bilmem. Ama bugün o kurt kartalı kaptı. Bir bölük köyü yerle bir edip Alpagu Han'la pazarlık yaptılar. Sonra da kayayı salıp Alpagu Han'ı rehin aldılar.
Alpagu Han. Rehin. O vakit Batı Gök Kağanlığı'na saldırıp ülkeyi ikiye bölmenin tam vakti. Ulabek, orduyu hazır et. Kaya Batı Gök Kağanlığı'na gidip başımıza yapgu kesirmeden orayı almamız gerek.
Alık olmayın. O kadar güçlü değiliz daha. Alpagu Han bir günde geri alır orayı.
Ne yapacağız peki? Oturup bekleyecek miyiz? Orduyu boşuna mı kurduk?
Batuga'nın bir fikri var.
Bak bak bak. Bizim eksik Tegin akıllanmış da han teyzesine akıl verir olmuş. Neymiş önerisi?
Tirnik.
Ne?
Bence iyi bir öneri. Öcümüzü almak için de iyi bir yol. Alpagu her kararını bize sormak zorunda. Biz de yönetimde hak sahibi olacağız sayılır. Bu onu delirtir.
Alpagu Han'ın kararlarından bana ne? Ben gök tahtını isterim. Onun için Batı Gök Kağanlığı'nı alıp göğe savaş açmam gerek.
Biz senin tahtına hizmet etmeyiz Balamir. Bizim gökten alınacak öcümüz vardır. Batuga, gökü, Rus'un fitneleri, Çin'in nifakları değil, Türk'ün birliği yönetecekler. Pek de iyi der.
Babandan haberin var mıdır Kırçiçek?
Babam kaçak. Nerede olduğunu bile bilmem. Nasıl haberim ola ki?
Ulu Ecem, Sabarlardan haber var.
Onlara da mı çiçek bulaşmış?
Yok. Onlara kır çeçek biken bulaşacakmış. Sabarlar. Sabarlar kır çiçek bikeyi istemek için gelin kız görümlükleriyle yola koyulmuşlar Ulu Ecem. Bir sürü köle, bir sürü de altın getirirlermiş. Manço Bek haber yolladı.
Peki batsın. Sarayı bile yok onların. Yaban onlar. Boş boş gezip haydutluk yaparlar. Ben onlara gelin gitmem.
Batuka'nın istedikleri hazır. Aynı konuştuğumuz gibi.
Ho! Uygarlık görmemiş dağlılar sizi. Birbirinizi ezeceksiniz. Yavaş bin, yavaş. Arabayı kıracaksın. Bunu kıza ver.
Kız nerede? Vargıya da Kuzu Beg'e de söyleyesin. Kıza yaklaşmasınlar.
Yaklaşmayacaklar.
O zaman Akkız'la Batuga'nın yanına gitsin bakalım. Erlik Han'ın kara ruhu.
Sabahtan beridir durmadılar.
İnanmışlar. Hiç yılmazlar. Sanki 5 kişi bir olup Göksaray'ı ele geçirecekler.
Soluklan.
İyiyim gel.
Bilge Kağan babası İlteriş Kağan için ne der? Babam baş kaldırdığında ilk 17 kişilermiş. Baş kaldırdığını duyan şehirliler dağa çıkmış. Dağdakiler şehre inmiş. Derlenip toplanıp 70 kişi olmuşlar. Göktengri güç verdiği için babamın askerleri kurt gibiymiş. Düşmanları koyun gibiymiş. Bunlar kurt gibiler Danış Ata. Bizim koyun gibi olmamamız gerek. Yoksa İlteriş Kağan gibi önce 70, sonra 700, sonra binler.
Sen gerçekten bu aksak teginden çekinirsin.
Tek başına olsa çekinmem. Akkız da tek başına olsa çekinmem ama ikisi bir araya gelince
Baban sabahtan beri bizi izler. Bilirsin değil mi?
Düşmanı yakından tanımak ister.
Haydi.
Haydi.